Bu aracı nasıl imal ettiniz?
Bu aracı hurda ve çıkma parçalardan kendim her şeyini imal etmiş bulunmaktayım. E, motoru motosiklet motorudur. Altyapısı da normal bir taksinin şanzımanı, tekeri. Bu aracımızda çift şanzıman olduğu için artı debriyaj bulunmamakta. Otomatik debriyaj, yarı otomatik bir şanzımanla yüksek tork ürettim. Araçta dört tane fren bulunmakta. Bir merkezi fren, dört teker tutan, en baştaki pedal. Bir de burada traktör gibi sağ arka teker, sol arka teker olaraktan iki tane antipatinaj freni var.